Dijital kıyametin provası yapıldı. Dünyayı bekleyen tehlike, küresel yazılım krizinin ardından uzmanlar uyardı. Dünya genelinde yazılım konusunda büyük bir sorun yaşandı. A B D merkezli teknoloji şirketi Microsoft üç yüz altmış beşin sistemlerinde yaşanan kesinti birçok sektörü işlemez hale getirdi. Bankacılık, hastaneler ve havalimanları gibi birçok sektördeki şirketler bu durumdan olumsuz etkilendi. Sabahın erken saatlerinde Avustralya ve Yeni Zelanda'dan gelen iletişim kesintisi haberlerinin ardından A B D ve Avrupa'daki birçok ülkede havacılık, bankacılık, medya ve diğer birçok sektördeki bilgisayar sistemlerinde kesintiler yaşandı. Yerel medya kaynaklarınca rapor edildi. CrowdStrike C E O'su George Kurtz yaptığı açıklamada küresel iletişim kesintisi bir güvenlik olayı ya da siber saldırı değil. Sorun tespit ve izole edilmiş ve bir düzeltme tanımlanmıştır ifadelerini kullandı. Microsoft üç yüz altmış beşin internet sitesindeki açıklamada Microsoft üç yüz altmış beş uygulamaları ve hizmetleri için etki azaltma çalışmalarına devam edildiği belirtildi. Mevcut sorunun çeşitli Microsoft üç yüz altmış beş uygulamalarını ve hizmetlerini kullanmaya çalışan tüm kullanıcıları etkiliyor olabileceği ifade edilen açıklamada etkilenen uygulama ve hizmetler arasında Microsoft Defender, Microsoft Teams, Microsoft Purview, OneDrive'ın da bulunduğu bilgisi verildi. Dünya genelinde kaos sürüyor. Belki de önümüzdeki günlerde açığa çıkacak olan bir konu var. CrowdStrike, Microsoft'a yapılan bir saldırıdan dolayı güncelleme yapmak zorunda mı kaldı yoksa gerçekten CrowdStrike'ın bir güncelleme hatasından sonra mı böyle bir sorun ortaya çıktı? Bence bu önümüzdeki günlerde belli olacak. Microsoft henüz bu konuda net bir açıklama yapmadı. Belki de çok ciddi bir saldırı vardı. Çok ciddi bir atak yapıldı ve bu atağın sonunda da CrowdStrike'ın bir güncelleme yapmak zorunda kalmış olduğu da ortaya çıkabilir. Üçüncü Dünya Savaşı'nın tankla, tüfekle olmayacağı söyleniyor. Bizim de öngörümüz bu. Artık Üçüncü Dünya Savaşı'nın maalesef büyük acılar yaşadığımız Gazze'de olduğu gibi olması beklenmiyor. Dünya çapındaki bir kriz yüzde yüz olarak siber ortamlarda olacak ki daha önce Rusya-Ukrayna Savaşı'nda bunun benzerlerini gördük. Yıllar önce Türkiye-Rusya arasında çıkan bir sıkıntıda Rusya'dan böyle bir saldırı gördük. Artık saldırılar, savaşlar bu şekilde olacak. Dünyada eninde sonunda bir dijital kıyamet kopacak ve bizler şu an aslında bu dijital kıyametin bir provasını yaşıyoruz. Bunu böyle düşünmek ve buna karşı önlemler almak lazım. Tesla ve X'in patronu Elon Musk daha önce bugünkü kesintiyi şimdiye kadarki en büyük B T başarısızlığı olarak nitelendirmişti.
İnsanlar üzerindeki ani etki açısından daha kötüsünü düşünmek zor. Başka hiçbir olay sektörün ve toplumun bu kadar geniş bir kesimini etkilemedi. En son yaşanan büyük kesinti Facebook, WhatsApp ve Instagram'ın sahibi olan Meta'nın iki bin yirmi birde çökmesiydi. Bu olay milyarlarca sosyal medya kullanıcısının yanı sıra milyonlarca işletmeyi de etkiledi. Ancak CrowdStrike'ın kesintisi başka bir seviyede. Daha önce yaşadığımız en yakın vaka iki bin on yedi yılında iki kasıtlı siber saldırının yüz binlerce bilgisayarı çevrim dışı bırakması ve N H S hizmetleri üzerinden büyük bir etki yaratmasıydı. Ancak bu olay yine potansiyel olarak dünya çapında çok daha fazla bilgisayarı ve işletmeyi etkiledi. Musk'ın haklı olup olmadığının gerçek testi normalliğin ne kadar sürede geri döneceği ve temizliğin ne kadara mal olacağının ortaya çıkmasıyla belli olacak. Bir siber uzman, dünyanın şimdiye kadar gördüğü en büyük küresel bir kesintinin bir siber terör saldırısının nasıl görüneceğine dair bir kostümlü prova olabileceği konusunda uyardı. Siber güvenlik uzmanı Profesör Richard Buckland, A B C'ye yaptığı açıklamada saldırının uğursuz olmaktan ziyade çok daha zararsız göründüğünü söyledi. Profesör Buckland, geçmişte bu aşamada gördüğümüz saldırılar normalde bir suçlu yapıyor olsaydı bir saldırı düzenlemeden önce çeşitli taleplerde bulunurlardı dedi. Bir saldırının nasıl sonuçlanacağını oynuyor. Bir siber savaşın veya siber terör saldırısının nasıl görüneceğine dair sadece bir kostüm provası olsa bile şimdi bir tat alıyor olabiliriz. Profesör Buckland, kesintinin sadece bir hata veya hata olmadığını doğruladı. Bu bir siber saldırıdan daha ciddi. Çünkü sistemlerimizin rastgeleliğe karşı bile kanıtlanmadığını gösteriyor. Tesrint kıdemli ortağı Mark Jens, kariyerinde daha büyük bir B T kesintisi düşünemediğini söyledi. Muhtemelen ilk başladığımda birkaç tane vardı ama kesinlikle son on beş yıldan fazla bir süredir bu şimdiye kadar gördüğüm en büyük ölçekli sorun dedi. Dünya genelinde çeşitli sektörleri etkileyen mevcut kesinti şimdiye kadarki en büyük kesintilerden biri olarak tarihe geçti. İnternet sistemlerinde dünya genelinde büyük bir arıza yaşandı.